Merhaba. Taliban'ın Pakistan'da bir okulda yüz kırk sekiz kişiyi öldürmesi, Boko Haram'ın Nijerya'da yaptığı kitlesel kırımlar sebebiyle on iki bin kişinin Çad'a sığınması, belirsiz olan ölü sayısı, Almanya'da ırkçı Pegida hareketi. Geçen haftaya damgasını vuran olay ise Paris'teki korkunç cinayetlerdi.
Fransa'da yaşanan saldırıların ardından dünya liderleri teröre karşı birlik çağrısıyla bir araya geldi. İslam'la terörün bağdaştırılmaması, İslamofobi ve ırkçı hareketler dünya gündeminin ilk sıralarına yerleşti.
Cumhuriyet Gazetesi Charlie Hebdo'nun son sayısından bazı karikatürlere yer vereceğini duyurduktan sonra polis mahkeme kararı olmadan gazetenin dağıtımını engelledi. Basın savcısından gelen talimatla gazetenin dağıtımına izin verildi.
Türk Hava Yolları da gazete dağıtım noktalarından Cumhuriyet Gazetesi'ni kaldırdı. Türkiye Gazeteciler Sendikası bu durumu sansür ve basın özgürlüğüne müdahale olarak tanımladı.
Diyarbakır ikinci Sulh Ceza Hakimliği, Charlie Hebdo dergisinin son sayısının hangi kapakla yayınlanacağını belirten haberleri nedeniyle birgün nokta net, T yirmi dört nokta com, İnternet Haber ve Dlira nokta com internet sitelerine erişimin durdurulması kararı verdi.
Adana beşinci Sulh Ceza Hakimliği, Hatay ve Adana'da durdurulan MİT tırları ile ilgili her türlü yayının yapılmasını yasakladı. MİT tırları ile ilgili internette yayılan belgelerde tırların gıda veya sıhhi yardım malzemesi değil, silah yüklü olduğu bilgileri yer alıyordu.
Şırnak'ın Cizre ilçesinde Demokratik Toplum Kongresi Başkanı Hatip Dicle, H D P Şırnak Milletvekili Selma Irmak ve Faysal Sarıyıldız sivil toplum örgütleriyle bir araya geldi. Hatip Dicle konuşmasında Cizre'de yaşananların provokasyon olduğunu söyledi, sağduyulu olun çağrısı yaptı.
Aynı gün bir ölüm haberi daha geldi. on iki yaşındaki Nihat Kazanhan vurularak öldürüldü. İçişleri Bakanlığı, çocuğumuz ile ilgili emniyet görevlilerinin kurşunları ile öldürülmesi söz konusu değil açıklamasını yaptı. Nihat Kazanhan iki hafta içinde ölen beşinci çocuk oldu.
Avrupa Konseyi'nin İşkence ve Kötü Muameleyi Önleme Komitesi iki bin on üç yılında Türkiye'deki cezaevleri ile karakollara yaptığı ziyaretlerle ilgili raporunu yayımladı.
Raporda orantısız güç kullanımının ve kötü muamele uygulamalarının engellenmesi için gerekli tedbirlerin alınması istendi. Cezaevleri ve karakollardaki fiziki durum ve uygulamalar eleştirildi.
Meclis Genel Kurulu'nda Milli Mayın Faaliyet Merkezi kurulmasına ilişkin yasa tasarısı ele alındı. Sanayi, Ticaret ve Enerji Komisyonu'nda Maden Kanunu'nda değişiklik yapılmasına dair yasa tasarısının ilk beş maddesi kabul edildi.
İçişleri Komisyonu'nda ise İç Güvenlik Paketi, Jandarma Teşkilat Görev ve Yetkileri Kanunu ile Nüfus Hizmetleri Kanunu'nda değişiklik öngören tasarının on maddesi daha kabul edildi. İç Güvenlik Paketi ile ilgili olarak C H P Gaziantep Milletvekili Ali Serindağ'ın görüşlerini aldık.
Şimdi valilere gözaltına alma yetkisi veriliyor dolaylı olarak. Halbuki gözaltı yetkisi adli bir yetkidir. O nedenle de adli makamlar tarafından kullanılması lazım. Suçüstü hali de e, adli bir kavramdır. Gene e, bu kavramın gerektirdiği görevlerin, yetkilerin de adli makamlar tarafından kullanılması lazım. Adli görevlerle e, idari görevler, önleyici kollukla adli kolluk görevleri birbirine karıştırılıyor. Biz buna karşı çıkıyoruz. Bu yasanın e, yürürlüğe girmesi halinde e, toplantı ve gösteri yürüyüşü yapma hakkının hemen hemen kullanılamayacağını, bu hakkın imkansız hale getirileceğini düşünüyoruz. Biz güvenlik güçlerinin e, sivil e, otoritenin denetimine tabi olmasını onaylıyoruz. Bu gereklidir, demokrasilerde böyle olmak gerekir. Ancak e, sivil otoritenin denetimine tabi olmakla e, o kurumun, iç güvenlik kurumlarının, jandarmanın ve emniyetin siyasallaştırılması birbirinden farklıdır. Jandarma ile ilgili olarak getirilen bu düzenleme, jandarmanın siyasallaşmasına yol açacaktır. Jandarmanın siyasallaşması giderek Türk Silahlı Kuvvetleri'nin de siyasallaşması anlamına gelir. Bu tasarının e, yanlış yönlerini biz elimizden geldiğince komisyon çalışmalarında dile getiriyoruz. Genel kurula şayet gelirse orada da dile getireceğiz. Umarız ki anayasaya aykırılıklar, ülkemizin gerçeklerine olan aykırılıklar giderilir. Giderilmezse de öyle zannediyorum ki Cumhuriyet Halk Partisi anayasaya aykırılıklar devam ettiği takdirde Anayasa Mahkemesi'ne konuyu intikal ettirecektir.
Meclisin en yeni komisyonu olan Güvenlik ve İstihbarat Komisyonu'nu merak ettik. Yakın tarihte kurulan bu komisyonun görevi nedir, ne iş yapar? Yasama uzmanı Hüseyin Kürşat Bakır'la görüştük.
Komisyonumuz Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin on sekizinci ve en yeni e, daimi yani ihtisas komisyonu. Ve ihtisas komisyonu tabirinden genellikle ta, kanun tasarısı ve teklifi görüşen komisyondan anlaşılır ama e, bazı tasarı teklif görüşmeyen denetim komisyonlarımız da var. Bizim komisyonumuz da bu kapsamda bir denetim komisyonu. E, komisyonumuz on yedi Nisan iki bin on dört tarihinde altı bin beş yüz otuz iki sayılı kanunun Türkiye Büyük, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edilmesiyle kuruldu. Komisyonumuzun asıl görevi istihbarat ve güvenlik faaliyetlerine ilişkin yürütülen devlet faaliyetlerinin denetlenmesi diye kısaca özetleyebiliriz.
Türkiye Küçük Millet Meclisleri'nin temel amacı sivil toplum ile siyasetin diyaloğunun dört yılda bir seçimden seçime değil, sürekli her ay oluşumunu sağlamak.
Bu ayda toplandık ve devlet, paralel yapılar, güvenlik ve yargının saygınlığını konuştuk. Ocak ayı toplantıları yılbaşı tatilinden dolayı iki blok halinde yapıldı.
on dokuz ilde toplanan Küçük Millet Meclislerinde iki yüz kırk üç sivil toplum örgütü, dört milletvekili, on dört parti il ilçe teşkilatı ve dört belediye temsilcisi, otuz iki basın mensubu bir araya geldi.
Bu toplantılardan çıkacak ortak paydaları içeren raporu ay sonunda Türkiye Büyük Millet Meclisi basın toplantı salonunda kamuoyuyla paylaşacağız.
Geçtiğimiz hafta T K M M koordinatörleri Oya Özden, Yakup Karabacak, Ankara hamalımız Nagihan Konukçu ve Elazığ hamalımız Ercan Sözüer Ankara'da bir araya geldi.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kendi illerinin milletvekilleriyle görüşen arkadaşlarımız ayrıca AK Parti ve H D P yetkilileriyle de görüştü.
AK Parti Halkla İlişkilerden Sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Öznur Çalık ve H D P Eş Genel Başkanı Figen Yüksekdağ arkadaşlarımızı dinledikten sonra bakın neler dediler.
Biz artık yeni Türkiye'nin yönetim kademesinde bulunan insanlar olarak o konuşan Türkiye'yi dinleyen bir irade ve idare olması gerektiğini düşünüyoruz. İşte demokrasinin vazgeçilmezi iktidar partileri, demokrasinin vazgeçilmezi muhalefet partileri ve onun otokontrolünü sağlayan devletle millet arasındaki sivil inisiyatif bizim için çok önemli. İşte bu üç sac ayağında en önemli denetlemeyi yapan sivil inisiyatif. Küçük Millet Meclisi'nin yapmış olduğu bu çalışmanın Türkiye'nin demokratikleşmesine katkıda bulunacağına olan inancım tamdır.
İlişkilerimizi daha somut talepler üzerinden kuralım. İhtiyaçlar ve doğrudan ilişkiler üzerinden kuralım. Buna açık olduğumuzu, hazır olduğumuzu bilmenizi isterim. Bizim bakımımızdan geride bıraktığımız üç yıllık siyasi yürüyüşümüz açısından bu projeyle kurmamız gereken ilişkinin daha da anlam kazandığını söyleyebilirim. Sivil siyasetin demokratikleştirilebilmesi için mutlaka başka kanalların devreye girmesine ihtiyaç var. O halk iradesinin, o demokratik muhtevanın ve yönlendirmenin, demokratik katılımın sağlanabileceği alanların mutlak bir biçimde zorlanmasına ihtiyaç var. Çeşitli sivil toplum alanlarını bir araya getirmek, konuşmak, tartışmak, temas etmek, temas noktalarını çoğaltabilmek bizim açımızdan bugün somut siyasetin konusudur. Bizim dayandığımız felsefe bakımından da, program bakımından da oldukça anlamlı bir yere oturduğunu düşünüyoruz.
Söz uçar, yazı kalır.
Her ayın toplantı tutanakları ve ortak payda raporları web sitesinde yayınlanıyor, kamuya açıklanıyor.
Söz uçar, yazı kalır. Hiçbir söz boşa gitmiyor. Bütün tutanaklar internette yayınlanıyor. Tüm tutanakların ortak payda raporu da o ay bitmeden Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir basın toplantısıyla kamuoyuna açıklanıyor. Yani hiçbir şey uçup gitmiyor. Dileyen geçmiş toplantılarda neler konuşulduğunu, sivil toplumla siyasetin yaklaşımını tutanaklardan öğrenebiliyor. Bundan sonrası o konu ile ilgili sivil toplum örgütlerinin işi. Bir de kardeş çalışmamız T B M M, Sivil Toplum Ortak Çalışma Grupları veya D D A Denge ve Denetleme Ağı'nın işi.
Merhaba, ben Ercan Sözüer, Elazığ Küçük Millet Meclisi girişimcisi. Yaklaşık beş yıldır bu meclisin hamallığını yapmaktayım. Doğrusu eski köye yeni adet getirmek pek de kolay olmadı. Farklı düşüncedeki sivil toplum kuruluşu temsilcilerini bir çatı altında toplamak, fikirlerini söylemelerini sağlamak, birbirlerine tahammül etmelerini sağlamak gerçekten zor. Gerçekten proje Türkiye'de ilk, hatta dünyada ilk, benzeri olmayan bir proje. Zaten birebir görüşmelerimizde kimse de projeye karşı çıkmıyor. Sıkıntı yok bu konuda. Ama nedense katılım konusunda aynı duyarlılığı gösteremiyorlar. Bu da bizi üzüyor. Sivil toplumdan beklentimiz e, toplantılara duyarlılık göstermeleri.
Orta Doğu Stratejik Araştırmalar Merkezi ORSAM ile Türkiye Ekonomik ve Sosyal Etütler Vakfı TESEV tarafından hazırlanan Suriyeli Sığınmacıların Türkiye'ye Etkileri raporu yayınlandı.
Adana, Osmaniye, Hatay, Kilis, Gaziantep, Şanlıurfa, Mersin ve Kahramanmaraş'taki saha çalışmalarının kaleme alındığı raporda, Türkiye'deki Suriyeliler konusunun sosyal, siyasal ve ekonomik boyutu olan bir uyum sorununa ve güvenlik meselesine dönüştüğüne dikkat çekiliyor.
Raporun detaylarına tesev nokta org nokta tr veya orsam nokta org nokta tr adreslerinden ulaşabilirsiniz.
Uluslararası Af Örgütü'nden Mülteci Hakları Koordinatörü Volkan Gören da, Türkiye'deki Suriyelilerin sadece yüzde onunun kamplarda kaldığını, bir milyon sekiz yüz bin kişinin ya yakınlarının yanında ya kiraladıkları evlerde, bir kısmının ise maalesef sokakta yaşadığını söyledi.
Ankara Barosu Gelincik Merkezi, fiziksel, cinsel, psikolojik veya ekonomik şiddete uğrayan kadın, çocuk ve L G B T'lere ücretsiz hukuki danışmanlık ve avukat desteği veriyor.
Şiddet görüyorsanız dört yüz kırk dört kırk üç sıfır altı telefon hattından yedi yirmi dört Ankara Barosu Gelincik Merkezi'ne ulaşabilirsiniz.
Denge ve Denetleme Ağı D D A, komisyonda görüşülen iç güvenlik paketi için harekete geçti. Yaptığı çağrıda paketin yasalaşma sürecinde demokratik katılım süreçlerinin işletilmesini istedi.
Hrant Dink Vakfı, medyada nefret söyleminin izlenmesi çalışması kapsamında iki bin on dört Mayıs-Ağustos dönemine ait raporunu yayınladı. Rapora göre nefret söylemi hızla artarken en çok nefret söylemi üretilen ilk üç grup sırasıyla Yahudiler, Ermeniler ve Hristiyanlar olarak belirlendi.
Raporun detaylarına hrantdink nokta org internet adresinden ulaşabilirsiniz.
Eğitim Sen'in hazırladığı iki bin on dört Eğitimde Cinsiyet Eşitsizliği raporu çarpıcı sonuçlar ortaya koydu. Rapora göre her yıl hükümetlerin verdiği verilere göre hazırlanan Dünya Cinsiyet Eşitsizliği sıralamasında Türkiye yüz yirmi beşinci. Eğitim alanında ise yüz kırk iki ülkeden yüz beşinci.
Türkiye'de eğitim alanında var olan cinsiyet eşitsizliğinin en önemli özelliğinin bölgeler ve kademeler arasındaki eşitsizlik olduğuna dikkat çeken raporun detaylarına eğitimsen nokta org nokta tr internet adresinden ulaşabilirsiniz.
Helsinki Yurttaşlar Derneği, Türkiye'de temel hak ve özgürlükler, barış, demokrasi, çoğulculuk gibi alanlarda faaliyet gösteren bir sivil toplum örgütü. Eylül bin dokuz yüz doksan üçte kuruldu dernek. Derneğimizin ismindeki Helsinki sözcüğü Avrupa Birliği'nin işte kuruluşuna zemin hazırlayan ve insan hakları konusunu Avrupa'da bir değer haline getiren Helsinki Nihai Senedi'ne bir gönderme. Helsinki Yurttaşlar Derneği bin dokuz yüz doksanların başında bir e, uluslararası dayanışma ağının e, parçası olarak kuruldu. E, Özbeöz Türkiye'li bir derneğiz, bir sivil toplum örgütüyüz. Kendi e, memleketimizdeki insan hakları meselelerinin işte bir ucundan da biz tutmaya çalışıyoruz. Kuruluşumuzdan bu yana e, faaliyet gösterdiğimiz alanlar arasında örgütlenme ve ifade özgürlüğü, demokratik yurttaş girişimleri ve insan hakları hareketinin e, desteklenmesi, güçlendirilmesine destek, azınlık hakları ve çoğulculuk, e, ayrımcılıkla, e, militarizmle mücadele, dil hakları, e, din, demokrasi, laiklik e, gibi birbirleriyle bağlantılı konular bulunuyor.
Dileriz gelecek hafta daha güzel haberlerle karşınızda olalım. Hoşçakalın.